Bugün biliyorsunuz ki bütün hastalıkların zemininde enflamasyon var. İnsülinin de hücreleri çoğaltıcı etkisi var. O yüzden kanser hastalarına peynir, aslında sadece şekerin yüksekliği belli bir dokuyu değil, bütün her yeri tutar. Son 3 ay kan şekerinin yüksekliğini takip ettiğimiz bir test var bizim, hemoglobin A1C diye. Şimdi ama bazı durumlarda insülin direnci fizyolojiktir, yani normaldir. Gene gebelikte kan şekerleri biraz daha yüksek seyreder. Bu kan şekerinin yüksekliğinde her yere bağlanıyor bu şeker. Kapiller dolaşım nerede var? Retinada var. Bugün körlüğün en önemli nedeni diyabet. Tüm dünyada baktığımızda baldır kasının kalınlığı düşük olanlarda daha fazla diyabet olduğu bulunmuş. Bunu her türlü kasa uyarlayabilirsiniz. Yani aşırı insülinin gene akne ile de ilişkisi var. Androjenik saç dökülmesi, yani erkek tipi saç dökülmesinin de gene altında.
Hocam o zaman özellikle ailesinde kanser veya Alzheimer, Parkinson gibi nörodejeneratif hastalık öyküsü olan kişilerin koruyucu önlem olarak insüline daha dikkat etmesi gerektiğini söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Çünkü hiperinsülinemi enflamasyonu tetikler. Bu yangı, low grade inflammation, düşük düzeyde bir enflamasyon. Bugün biliyorsunuz ki bütün hastalıkların zemininde enflamasyon var. Bir Parkinson'un zemininde de o var. Kanserin zemininde de o var. Diğer otoimmün hastalıkların zemininde de enflamasyon var. Yani enflamasyonu tetikleyen en önemli faktörlerden bir tanesi insülindir, insülin direncidir. Bunu yok ettiğimizde bu hastalıklara yakalanma ihtimalimiz daha azalacaktır ve bu hastalıkları yönetme ihtimalimiz daha azalacaktır. Kanserde de az önce dediğim gibi çoğu kanser hücresi glukozdan beslenir, şekerden beslenir ve insülinin de hücreleri çoğaltıcı etkisi var. O yüzden kanser hastalarına peynir de önerilmez. Çünkü peynirin içerisinde de, sütte de öyle. Büyüme hormonuna benzer birçok hormonlar var. Hem düşük kalorili, glisemik indeksi düşük beslenme önerilir. Hem de bu tür büyüme hormonu içeren gıdalardan uzak durmaları tavsiye edilir. Şimdi beyni tutunca aslında sadece şekerin yüksekliği belli bir dokuyu değil, bütün her yeri tutar. Ama bizim sinir network'umuz, ağımız semptomlara daha hassas olduğu için, daha erken bulgu verdiği için biz onunla ilgili bulguları daha erken görüyoruz. Kan şekeri arttığında şeker vücuttaki tüm hücrelere yapışır.
Yani son 3 ay kan şekerinin yüksekliğini takip ettiğimiz bir test var bizim, hemoglobin A1C diye. Bu kan şekerinin eritrositlere ve hemoglobine yapışmasıyla oluşan bir durum. Ve bir eritrositin ömrü de yaklaşık olarak 3 aydır. Aşırı kan şekeri yüksekliği olduğunda bu eritrosit ve hemoglobinin glikolize olma oranını biz ölçüyoruz ve diyoruz ki işte 5,5'un altında olması lazım. Eğer bu 7,5 ve üzerindeyse sizin kan şekeriniz regüle değil, ciddi önlem almamız gerekiyor.
Yani hemoglobin A1C 5,5'un üzerine çıktığında korkmaya başlamamız gerekiyor, öyle mi hocam?
Evet, onu ne kadar düşük tutarsak o kadar iyi. Şimdi ama bazı durumlarda insülin direnci fizyolojiktir, yani normaldir. Örneğin akut bir stres durumunda. Akut stres durumunda vücudun enerjiye ihtiyacı vardır ve kortizol gibi hormonlar vücutta pik yapar. Bu tür durumlarda gördüğümüz insülin direncini biz müdahale etmeyiz. Çünkü vücudun stresle mücadele tekniğidir bu. Ama bu durum uzun süre devam ederse, yani artık kronik stres döneminde gördüğümüz bir duruma dönerse ve kortizol seviyesi de aşırı yüksek devam ederse o da kan şekerini artırabiliyor. O zaman buna müdahale etmemiz gerekiyor. Gene gebelikte kan şekerleri biraz daha yüksek seyreder. Biraz daha onlarda biz insülin direncini görebiliriz. Bu da sıklıkla müdahale etmememize gerektiren bir durum değil. Çünkü bebeğin de karbonhidrat ihtiyacını bu durum karşılıyor. Annenin kan şekerinden bunu alıyor. Gene açlıkta da.
Hocam peki özellikle gebelik dönemindeki bu şeker yüklemeleri için ne düşünüyorsunuz? Bir dönem çok tartışmalı bir konuydu.
Evet. Şimdi gebelik döneminde şeker yüklemeleri aslında benim de pek fazla önerdiğim bir durum değil. Yani çoğu kişide inanılmaz derecede şeker dalgalanmaları ve test sonrası baş ağrıları, halsizlikler, yorgunluklar oluşabiliyor. Yani bunu basit bir sadece kan şekeriyle takip edebiliriz. Ek olarak beslenmeyle zaten biz bunu çok iyi yönetebiliyoruz. Gebelik döneminde ek bir sistemik bir hastalığı yoksa bunu daha ciddi yönetebiliyoruz rahatlıkla. O yüzden pek de bizim de önerdiğimiz bir durum değil gebelik döneminde. Elbette ki istisnai durumlar haricinde. Çünkü o tür durumda yani kan şekeri artıran ve çok hızlı emilen bir solüsyonu biz yüksek miktarda veriyoruz. 50 gram, 75 gram, bazen 100 gram testleri veriyoruz. Bunlar zaten hassas olan gebenin o metabolik dengesini bozuyor. Yani onu toparlaması da zaman alıyor. O nedenle pek fazla önerdiğimiz bir durum da değil ve her gebeye de aslında yapılmaması gerekiyor. Eğer kan şekeri yüksekse, normalin üstünde bir yükseklikle devam ediyorsa ilk yapmamız gereken suyu, beslenme ve egzersizle bunu müdahale etmemiz ve takip etmemiz gerekiyor. Bu kan şekerinin yüksekliğinde her yere bağlanıyor bu şeker. Sinir hücrelerinin miyelin kılıfına da bağlanıyor. İşte geliyor bizim gözdeki bütün hücrelere de bağlanıyor. Glukoma da yol açıyor, katarakta da yol açıyor bunlar. Sorbitol oranı çünkü metabolik bir yan ürün olarak artıyor. O da sorbitolla katarakta yol açıyor. Yani şekeri sadece pankreasın etkilendiği bir durum olarak düşünmemeliyiz. Kas hücreleri de etkilenir, sinir hücreleri de etkilenir ve kılcal damarlar inanılmaz derecede etkilenir. Kapiller dolaşım. Kapiller dolaşım nerede var? Retinada var. Bugün körlüğün en önemli nedeni diyabet. Tüm dünyada baktığımızda körlüğün en önemli nedeni diyabet hastalığı olduğunu görüyoruz. Yine böbrek yetmezliklerinde de önemli bir pay vardır. Yani diyalizin de önemli bir nedeni diyabettir. Hipertansiyona yatkınlık da yaratır. Çünkü damarların fleksibilitesini azaltır. Orada aterom plakların oluşmasına daha çok meyil yapar. Endotellerin, damar endotellerinin disfonksiyonuna yol açar diyabet ve yeni damar oluşumu üzerinde de olumsuz etkileri var. O yüzden de hipertansiyonun da içerisinde mücadele için hedeflememiz gerekiyor insülini düşürmemiz için. Evet, prediyabet oldukça yaygın. Yani diyabet öncesi durum olan insülin direnci, gizli şeker olarak da biz bunu adlandırabiliriz. Zamanla bu durum eğer müdahale edilmediğinde kişinin kas kitlesi de azaldığında diyabete doğru ilerliyor. Peki o zaman şöyle bir sorumuz var. Kan şekerini vücutta temizleyen en önemli organımız ne? Ne bizim kan şekerimizi düşürüyor? Bunun cevabı kaslar. Aslında diyabet bir yağ doku hastalığı değildir. Diyabet bir kas kitlesinin azalma durumudur. Bununla ilgili son zamanlarda çok fazla makale yapıldı. Örneğin baldır kasının indeksini ölçmüşler, kalınlığını. Baldır kasının kalınlığı düşük olanlarda daha fazla diyabet olduğu bulunmuş. Bunu her türlü kasa uyarlayabilirsiniz. Yani vücut kas kitle oranı düştükçe bizim diyabete yakalanma oranımız inanılmaz derecede artar. O yüzden bizim ilk önerdiğimiz şey hastalara egzersizdir. Yani basit bir yürüyüş bile diyabetle mücadelede en kuvvetli oral antidiyabetiklerden daha etkili bir fayda sağlar bize. Kasta gene glikoz transportu için diğer dokulardan daha farklı reseptörleri kullanırlar. O yüzden hastalara kas kitlelerini artıracak Basit egzersizler, yani ağır yük kaldırmayı önermiyoruz. Çünkü o da bir stres yaratır ve uzun dönemde vücutta enflamasyonu artırıyor ne yazık ki. Basit egzersizler, kondisyon ağırlıklı ya da germe benzeri egzersizleri mutlaka öneriyoruz. Aşırı insülinin gene akne ile de ilişkisi var. Özellikle pubertal dönemde gördüğümüz aknelerin de insülin direnci ile ilişkili olduğunu biliyoruz. Yani burada sistemikten ziyade bir lokal bir durum var. Gene koltuk altlarının siyahlaşması gene aşırı insülinin bir göstergesidir. Ve et benlerinin, boyunlardaki et benlerinin sayısının artması. Polikistik over, yumurtalık kistleri, yumurtalık kistlerinin önemli bir mekanizmasının içerisinde insülin oranının artması var. Ve krom ve iyot gibi çeşitli minerallerin eksikliği PCOS'a yol açıyor. Androjenik saç dökülmesi, yani erkek tipi saç dökülmesinin de gene altında aşırı insülin var. Hem erkekte hem de bayanlarda aşırı meme büyümesi, jinekomasti dediğimiz, bugün erkeklerde çok fazla görmeye başladık. Jinekomastinin de altında insülin direnci var. Çünkü insülin direnci sıklıkla karaciğer yağlanmasıyla da ilişkili ve karaciğer fonksiyonları yeterince olmuyor. Bugün biliyoruz ki östrojen hormonu erkeklerde de olan, daha çok bayanlarda olarak biliriz ama östrojen erkeklerde de bulunan bir hormon. Bu tür steroid hormonların yıkımında karaciğer birinci vazifelidir. Karaciğer bunları yıkamadığında jinekomasti gibi, yani memelerin büyümesi gibi durumu erkeklerde de sık görmeye başladık. Gene klitorisin büyümesi de gene insülin direnciyle ilişkili. Peniste de atrofi insülin direnciyle ilişkili. Bunları gözden kaçırırız. Yani prostat büyümesi dediğim gibi insülin direnci ve diyabet hastalarda çok fazla görülüyor. Çünkü anabolizan bir hormon insülin. Bu prostat bezini de büyütüyor. O nedenle ailesinde prostat kanseri olan kişilerde ya da benim iyi huylu prostat büyümesi olan kişilerin bu semptomların ilerlememesi için mutlaka kan şekerlerini düşürmelerini öneriyoruz.
Hocam özellikle akneden bahsettiniz. Şimdi yine akne ergenlikte ve ergenlik sonrası kişilerde çok yaygın. Bunun için krem tedavileri ya da ilaç tedavileri kullanıyorlar ama burada insülin direncinden bahsettiniz. Yani aslında o zaman akne şikayeti olan bir kişinin de yine beslenmesine dikkat etmesi gerekiyor. Kan şekerini regüle etmesi gerekiyor. Yani ciltteki bu iyileşme de yine içeriden başlıyor.
Evet. Bugün bağırsak ile cilt arasında bir aksın, ilişkinin olduğunu biliyoruz. Bağırsaklar Bütün hastalıklarla ilişkili. Oradaki mikrobiyota ve mikrobiyotanın ürettiği son ürünler, mesela kısa zincirli yağ asitler beyni de, ciltte de, hatta kolajen öncüllerine de biz bağırsakta üretebiliyoruz. Bağırsakta bir enflamasyon olduğunda oradan emilim de iyi olmayacak. Çinko ciltle ilgili, gene krom, insülin direncinde de gördüğümüz çeşitli minerallerin emilimi de azalacak. O nedenle bağırsakları mutlaka yönetmemiz gerekiyor aknede ve karaciğeri güçlendiren takviyeler veriyoruz detoksu kuvvetlendirmek için. Yani akne olsun, sedef olsun, egzama olsun, bunlar aslında primer olarak cildin bir sorunu değil. Cilt bir yansıma organıdır, sonuç organıdır. Biz sonucu bastıran krem tedavileri, hele de antibiyotikler hiç önermeyiz. Bunlarla tedavi edemiyoruz ve daha farklı sorunlara da yol açabiliyoruz antibiyotik kullanımında. O nedenle gene doğal yöntemler, beslenme, bağırsak mikrobiyotası, antioksidan gıdalar, antiinflamatuar gıdalar, bunlarla aslında ciddi derecede yol alabiliyoruz. Gene erken yaşta miyop, yani 40 çok daha erken yaşlarda gördüğüm miyopun da altında göz akomodasyonunun da sorununa yol açan ve uzak görmeyi de güçleştiren insülin direncini düşünmeliyiz. Memelerde kistler, fibrokistik meme hastalığında altında gene insülin direnci var. Burada ek olarak iyot eksikliği aslında toplumda çok yaygın. İyotu da düşünmemiz lazım. Yani çoğu kistik hastalığın altında ister yumurtalık kisti olsun, ister memedeki kistik hastalıklar olsun, iyot eksikliğini düşünmeliyiz ve ona göre takviyeleri almalıyız. Yani insülini ne kadar biz düşük tutarsak damar sağlığımız o kadar sağlıklı kalır ve optimum ömrümüze yaşamamız daha çok mümkün olacaktır.
Ömür katmış oluruz.
Çünkü tansiyonu da düşürür, böbreği de korur, beyni de korur, kognitif bilişsel fonksiyonları da korur. O yüzden biz şifayı aslında yemekte değil, yememekte aramamız gerekiyor. Açlık. Açlıkla ilgili aslında ayrı, ayrı bir oturum yapabiliriz. Bugün biliyoruz ki açlık apoptozisi kanser hücrelerinin programlanmış hücre ölümünü artırıyor. Karaciğer detoksunu kuvvetlendiriyor. Vücuttaki zedelenmiş hücreleri yeniliyor. Enflamatuar yolakları bastırıyor. Bir bakıma vücudu detoksa sokan bir durum.
Hocam açlık deyince özellikle toplumda hep bir su diyeti popülaritesi var bu zamanlarda. İnsanın aklına o geliyor. Su diyetini sormak istiyorum size. Onun hakkındaki düşünceniz nedir? Ne şekilde uygulanmalı ya da uygulanmamalı?
Ya su diyeti herkese uygun bir diyet değil ve bugün bizim de karşımıza geliyor. Su diyeti yapıp sonra ciddi böbrek sorunları yaşayan ve kan şekeri düşümüne bağlı çeşitli sorunlar yaşayan hastalarımız var. O nedenle bunlar herkese aynı protokolle uygulanan ve herkese direkt uygulanacak, farklı bir protokol da olsa direkt uygulanacak bir yöntem değil. Burada birçok faktörü normalleştirdikten sonra buna geçmemiz gerekiyor. Yani hastanın çok ağır bir ağır metal yükü varsa vücudunda, çeşitli mineral eksiklikleri varsa, böbrekleri sınırda çalışıyorsa ki biz bunları kan testlerinde her zaman yakalamayabiliyoruz. Kalple ilgili bulamadığımız, semptom vermeyen çeşitli bozukluklar varsa bu tür durumlarda su diyeti kalıcı hasarlar, hatta ölüme bile yol açabilir. O nedenle her hastaya uygulanacak bir diyet değil. Elbette ki çok güzel sonuç alınan durumlar da var ama dediğim gibi bunu genelleştirip yaygın bir şekilde bir diyet yapmak yanlış. Yani diyetin tedavi gibi kişiye özgü planlanması gerekiyor. O nedenle bu konu önemli.